Bugün mağlup olmamamız gereken bir maç oynadık. Oynadığımız 70 dakikaya baktığımızda hatta kazanabilmemiz kazanabileceğimiz bir maç e, olduğunu düşünüyorum. 11-11 e oynamış olsaydık o şansımız olabilirdi. 70. dakikaya kadar iyi bir performans gösterdiğimizi düşünüyorum. Rakip e, bizim bireysel hatamızdan dolayı 1-0 öne geçti. Ee, ondan sonra yeterince gol pozisyonuna giren bir Gaziantep Futbol Kulübü vardı. Ondan ondan sonra ikinci yarıda yakaladığımız e, birbiri biri bize e, iyi yönde oyunu getirebileceğimiz bir durumdu. Ama maalesef 70. dakikada e, yediğimiz kırmızı kartla bu şansımızı kaybetmiş olduk. Fenerbahçe karşı bir kişi eksik oynadığınızda takımda iyi pas yapan bir takım istediğiniz pozisyonları yaratamadınız 10 kişiyle. Nitekim rakip üzerinize gelip ikinci golü bulup maalesef mağlup olduk. Dediğim gibi oyuna iyi başlayan gol pozisyonu üreten bir takım vardı bugün sahada. Ama maalesef pozisyonları değerlendiremedik. Kırmızı karttan sonra zaten oyun bizim adımıza e, zorlaşmış oldu. Soru anıydı. Evet. Buyurun. Sana iki kez, iki kez şey, sarı kart gördü. Şimdi de topa vurarak gördü. arasında ilk yaradaki pozisyonda topa vurarak gördü. Bu yarı yaptı mı? Sizce? Öyle kul, hay, hay, öyle. Evet ben de size soruyorum. Bunu bir hoca futbolcularına, soyunma odasına yapmıyor mu düşünüyorsunuz? Biz hepsini her şeyi konuşuyoruz ama bazen futbolcunun içinde olamıyorsunuz. O pozisyonu yaşıyor. Nabız 180'de gergin gergin ortam, stresli ortam yaşanabiliyor mu? Hani maalesef öyle bir hata yaptı. Takımı 10 kişi bıraktı. E maçta da ondan dolayı kaybetmiş olduk. Net açıklama bu. Bunu biz Maxime de söylüyoruz. Maxime de çünkü sarı kaç cezalısıydı. Papi'ye de söylüyoruz. Tüm futbolculara söylüyoruz ama bazen oyunun o e, heyecanlı anlarında futbolcu ulaşmak zor. Çünkü benden 70 metre uzakta olan bir pozisyon. Önümde olsaydı en azından tutabilirdim onu belki. Her şeyi e, net açıkladınız. <laughs> e, teşekkür ediyorum. E, dediğimiz gibi iyi bir maç oldu 70 dakika bizim adımıza. Ama o Fırsatları kaçırma e, Problemi tek bu maçta Bizde değil Bundan önceki maçlarda da maalesef e, Yaşadığımız bir durum e, Nasıl rakibin 5 forvetinden Bahsediyorsanız ben 5 forvetten Bahsedemiyorum benim için elimde bir tane forvet var e, O yüzden büyük sıkıntı yaşıyoruz e, Yönetim konusuna Değindiniz Orada da net bir şey Söyleyemeyeceğim çünkü şu an istifa etmiş bir yönetim var. Başkanımız var. O yüzden kiminle muhatap olacağımızı da bilmiyoruz. Önümüzdeki hafta neler olacağını da bilmiyoruz. Yeni yönetim geleceğini söylüyorlar önümüzdeki hafta. Biz de sizin gibi heyecanla bekliyoruz. Önümüzdeki hafta ne olacak? Bir yönetim oluştuktan sonra inşallah oturup her konuda da istişare etmemiz gerekecek. Çünkü transfer periyodu başladı. Acilen futbolculara ihtiyacımız var, bize yardım edebilecek futbolculara. Ee, sıkıntılı durumdan geçiyoruz. Ee, futbolcuların çoğu e, FIFA'ya şikayet etmiş durumda takımın ee, maaşlar alacakları ödemediğinden dolayı böyle bu durumdayız. Ben takımma şikayet etmedim bir buçuk yıldır maaş veya para alamıyoruz. Ben kendi adıma konuşayım. Ee, birkaç aydır futbolcular olsun, biz olalım teknik ekip. Maaş ödenmedi. Ama biz hiçbir zaman e, onu bahane ederek yola çıkmadık. Her zaman sahada en iyisini vermeye çalıştık. Ben kendi adıma konuşabilirim, futbolcularım adına konuşabilirim. Onlara her zaman söylediğim cümle: "Paranız ödenmediğinde." kanun var, şey var. Orada kendi şeyinizi, hakkınızı arayabilirsiniz. Ama hiçbir şey antrenmana ve sahaya maça yansımayacak, yansıtılmayacak. O yüzden futbolcularımı tebrik ediyorum. Bugün kadar son e, haftalara baktığımızda oynanan, oy, oynanılan futbol performans bugün de aynı şekilde sahaya o sorunların hiçbir zaman yansıtmadılar. Her futbolcunun doğal hakkı menajeri üzerinden avukat avukatıyla av, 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 birlikte FIFA FIFA'ya gitmesi veya Türkiye Futbol Federasyonu'na başvurması. Ama kendimle ilgili ben takımla kulübümü şikayet etmedim. Sadece benim tarafından bir evrak kulübe gitti. Uyarı olarak ödemelerle ilgili ne olacak diye, ne durumda kim muhatabımız olacak öyle bir yazı gönderdi avukatım. Onun dışında şikayet yok. En az 4-5 tane futbolcuya ihtiyacımız var. Özellikle hücum hattına ihtiyacımız var. Forvet, kanat, ofansif orta ihtiyacımız olacak. Ama bugün aynı. Bakayım kaçı? Bugün <laughs> 15'i. Çok fazla zamanımız kalmadı. O yüzden karar verip yol almamız gerekiyor. Bu şekilde olduğunda da yol alamıyorsunuz. Eliniz kolunuz bağlı. Kadro derinliği yok. Elimizde altı tane genç futbolcumuz var. Onları değerlendirmeye çalışıyoruz. Ama böyle maçlarda maalesef değerlendiremiyorsunuz. Ee, şu an oynadığımız zaten futbolcu sayısı baktığınızda 12, 13, 14 maksimum oluyor. Ee, bu da sezon başında da hatta söylemiştim yetersiz olduğumuzu en az 3 tane futbolcu daha ihtiyacım olduğunu söylemiştim. Okulda maalesef bir şey yapamadık. Ekonomi durumundan dolayı. Ee, ama şu an yaşadığımız sıkıntılar herkes net e, biliyordur. Bundan sonra bir şey olmasa daha da büyük sıkıntılar yaşayacağımız gözüküyor. Maalesef. Başka soru yoksa teşekkürler. teşekkürler. İyi akşamlar, teşekkürler.